Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin Merve. Bu kanalda hep topraksız tarım üzerine denemeler kuruyordum. Bir farklılık olsun dedim ve şöyle kitler aldım. Bu sefer de bu videoda bu topraklı tarım kitlerini deneyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi elimde 5 farklı çeşit tohum çimlendirme kiti yazıyor üzerinde Mix Flor'un. Köy tipi marul var, köy tipi tatlı biber, yeşil reyhan, maydanoz ve roka var elimde. Ben bunları A101'den aldım. Fiyatları da 11-12 lira gibiydi. Haziran sonunda almıştım ben bunları. Arkasında da böyle bilgilendirme yazmışlar. Şimdi zaten bunu birlikte okuyarak yapacağız. Benim en çok merak ettiğim bu tatlı biber ve marul olacak. Çünkü daha önceden topraksız tarımda marul yetiştirememiştim. Bunun da sebebi topraksız tarım olduğu için değil. Evime yeterli ışık gelmediği için güzel büyümemişti. Bunu umarım kedilerim kurcalamazsa balkonda yetiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü orası daha ferah ve daha çok güneş alıyor. Bu ikisini, bu arada içinden şeyleri de dökülüyor. Şimdi alıp bir tanesini başlatalım. Şu bildiğimizden başlatalım. Yeşil reyhan. İçinden böyle bir plastik çıkıyor. Arkasında da nasıl tarif edildiği yazıyor. Aslında üzerine, arkasını okudum ben nasıl yapılacağını. Üzerinde yani ters yapmışlar. Bu böyle olunca düz, arkası ters oluyor. Bu aslında üzerinde şurada yazdığı gibi tohum çimlendirme kiti ve arkasında da diyor ki işte talimatları yazmışlar ve bunları çimlendirdikten sonra uygun fidelerinizi yetiştireceğiniz uygun yere dikebilirsiniz demiş. Yani belli bir seviyeye geldikten sonra başka bir yere dikmemiz gerekecek bunları. Şimdi şöyle bir tane plastik kabı var. Aa, çok güzel. <laughs> Şöyle herhalde üzerine yazmak için de etiket kısmı var. Çok beğendim. Şöyle aslında normal hani eve yemek sipariş verdiğimizde soslar konulur ya. Böyle bir pakette içinde tohumları var. Bu Mix Flor'un torfu. Buna da gene arkasına talimatlarını yazmışlar. Bir de böyle içinden iki tane daha kap çıkıyor. Şimdi ben bu arkadaki talimatlara göre başlayacağım. Şöyle anladım. Bu iki kaplar iç içe geçecek şekilde konulması gerekiyor. Ve üzerine bu torfu ve tohumları koyduktan sonra da sera etkisi yaratmak için de, nemli kalması için de bu şeffaf kapağı kapatmamız lazım.
Ama şimdi diyeceksiniz ki hani neden üst üste, hani direkt bunu da koyabiliriz ama içinden çıkan torf çok küçük bir miktarda olduğu için eğer ben bu büyük hazneye koyarsam torf yetmeyecek büyük ihtimalle. O yüzden bunları üst üste koyacağım. Bu şeffaf kapak da bunun üstüne gelmesi gerekiyor. O yüzden sadece küçüğü kullanamıyorum. Çünkü bu kapak buna yetmiyor. Evet, eldivenlerimi taktım. Hemen başlamak istiyorum. Şu torfu biraz döküyorum ve tohumları da 1-2 santim aralıklı döküp koyacağım. Ve üzerine de 0,5 santim torf ekleyeceğim. Yani üzerine hafif kapanacak şekilde torf eklemem lazım. Şöyle bir miktar bıraktım. İyice eşit bir şekilde yayıyorum torfu. Daha sonra fesleğenleri koyacağım. Acaba fesleğen tohumların hepsini kullansam mı? Ay döküldü. Kullanmasam mı? Şöyle bir başlayayım. 1-2 santim arayla ekin demiş. Zaten fesleğen aslında yani ince yapılı bir bitki, yeşillik olduğu için çok sorun olacağını düşünmüyorum. Ama bu ekim hizasını özellikle marulda dikkat etmek lazım. Şöyle biraz bol bol olsun diye biraz daha ekeceğim. Köşelerde. Tamam, bence yeterli. Elimde de bu yeşil reyhan tohumları kalmış oldu. Şimdi üstüne de biraz daha torf ekiyorum. Çok az daha. Şimdi üzerine çok fazla bastırmayacağım. Çünkü o zaman fideler çok dipte kalıyor ve çok sıkışık oluyor. O yüzden şu an hafif hafif düzeltiyorum. Siz de hani çok böyle baskı yapmayın. Sıradaki işlemimiz ise burada belirtmemiş ama üzerine su dökmemiz lazım. Genel olarak gün aşırı spreyleyin, sulayın demiş. Ama ilk başta da bu tohumları koyduktan sonra da can suyu verilmesi lazım. O yüzden ben şimdi çok az bir sulayacağım. Daha sonra da bunu bu şeffaf kapağını kapatın demiş. Ve gün aşırı, dediğim gibi gün aşırı boyunca da fısfıslayın, nemli tutun demiş. Biraz önce spreyle de üzerine biraz su sıktım. Can suyu olması için. Hemen şu küçük şeyde fesleğen, hatta yeşil reyhan yazayım onunki gibi. Çok güzel oldu. Bunu da buraya. Üzerine de bunu kapatıyorum. Nemli kalması için. Bu hazır. Şimdi köy tipi maydanoz ve köy tipi rokayı da yapacağım.
Çok kısa sürede üçünü de hazırlamış oldum. Maydanoz, pardon, yeşil reyhan, maydanoz ve roka hepsini aynı prosedürde hazırladım. Sadece şuraya bakmak istiyorum. Hepsinin arkasında biraz farklı şeyler yazılmış. Mesela maydanoz için çok sık olmamalı, yani hepsi için çok sık olmamalı demiş. Ama biraz maydanoz için biraz büyüdüklerinde seyreltmek gerekebilir demiş. Maydanoz 20 üzeri derece sıcaklıkta 21 günde çimlenmeye başlar demiş. Bu oldukça <laughs> fazla bir süre, 21 gün. Topraksız tarımda normalde bir ayda marul çıkıyor çünkü. Bu 21 gün çok fazlaymış maydanoz için ama bakalım belki de daha önceden de çimlenebilir. Toprağın her zaman nemli kalması için kontrol ederek az az, az az sık sık sulayın demiş. Bu hangisi? Yeşil reyhan için de şunu demiş. Işık alan gölge bir yer tercih edin demiş. 18 derece ve üzerinde çimlenir demiş. Ama kaç günde çimleneceğinden bahsetmemiş. 4-5 yaprak olduklarında fidelerinizi yetiştireceğiniz uygun yere dikebilirsiniz. Organik gübre ile beslemeye devam etmenizi öneririz demiş. Mesela maydanozda bu yok. Reyhan için, yeşil reyhan için böyle bir yazı yazmışlar. Bu da en son rokada 20 derece üzeri sıcaklıkta 1-2 haftada çimlenmeye başlar demiş. Normalde topraksız tarımda <laughs> bunu denedim, 2 günde çıkıyor. Hatta yani çok daha uygun koşullar sağlarsanız belki de bir günde çıkıyor. Roka zaten çok çabuk çimlenen bir tohum. Bunda da her zaman nemli kalmasına özen gösterin demiş. Bakalım belki iyi koşullar sağlarsam belki daha kısa sürede de çıkabilir. Hatta bu etiketlerin üzerine ben en iyisi tarih de yazayım. Bakalım kaç günde çıkacak. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenme butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bu hafta bu 3 bitkiyi yaptım. Bir sonraki videoda da bu ikisini yapmak istiyorum. Köy tipi tatlı biberle köy tipi marul. Bu ikisini çok çok daha fazla merak ediyorum. Bunları da denememin sebebi bakalım topraksız tarımdan nasıl daha farklı olacaklar, aynı mı olacaklar, onu görmüş olacağız. Yine önceki videolarımda da olduğu gibi bu bitkilerin büyümelerini de farklı bir videoyla, ayrı bir videoyla da paylaşmış olacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.